Anne, ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak, üzerinde yeşil nakışlar olan. Anne, ben geldim. Yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamaktan. Hep acılı, sarhoş ve sarsak, şiirler çarpıştıran bir adam.
Anne ben geldim, üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak, üzerinde yeşil nakışlar olan. Anne ben geldim, yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamaktan. Hep acılı, sarhoş ve sarsak şiirler çırpıştıran bir adam. Anne ben geldim.
Kurumuş kuyunun suyu, incirin sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandığım bahçeyi ayrık otları, dikenler bürümüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. At nalı ve sarımsak duruyor ama oğlum mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne, ben geldim. Ağdaki balık bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başım koyacak? Anne, ben geldim. Oğlun, hayırsızın.
Anne ben geldim, avdaki balık bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu? Başımı koyacak. Anne ben geldim, oğlun hayırsızı. Anne ben geldim.